Rüyada fare görmek genellikle gizli tehlikeler, küçük ama rahatsız edici sorunlar, hilekârlık veya içsel korkularla ilişkilendirilir. Beyaz fare görmek masum ama dikkat edilmesi gereken bir durum veya kişinin çevresindeki dost görünümlü birine karşı temkinli olması gerektiğini işaret ederken, siyah veya gri fare görmek bilinçaltındaki korkular, endişeler veya aldatılma ihtimaline dair bir uyarı olabilir. Fareyi yakalamak veya öldürmek hayatındaki küçük ama sürekli rahatsız eden bir sorunu çözmeye yaklaştığını gösterir. Farelerin evde dolaşması maddi kayıplara, çevrende güvenilmez insanların varlığına veya içsel huzursuzluklara işaret ederken, fareden kaçtığını görmek bir problemi görmezden gelme eğilimini veya yüzleşmekten kaçtığını simgeler. Bu rüya sembolü genellikle dikkat edilmesi gereken küçük detaylara ve hayatınızdaki gizli tehditlere işaret eder.